Bugün Brawl Stars oynuyoruz ama kuzenim Nilay yok.
Tabii ki. Şunu al hiperşarjı.
Bakalım dur.
Dur hiperşarj gelecek. Hayır dur dur. Hiperşarjı aç.
O haydi bakalım.
Şuna tıkla. O da falan kötü oldu.
Kötü lan.
Cemert bu arada bu ne bak. Bunu şunu ben daha yeni hatırlıyorum.
He al.
Hatırlıyorum. Yine geldi.
Ne anladın mı?
Ya hayır pardon. Eski bir şeydi sana hatırladığım kadarıyla ya. Ben o zaman Brawl Stars'ı oynamadığım için çok ondan dolayı e, bana gelmemişti. Bilmiyorum geldi mi gelmedi mi diye de. Ama bilmiyorum.
De anladın mı?
Biliyorum bunu. Ya ben oynamadığım zaman vardı bu. Ben, ama oyun biliyorum ben.
Tamam. Anladım değil mi? Anladım.
Biliyorum. Neyse. Gir şuna.
Neyse.
Bu arada seviyen gelmiş onu al.
Dur ben alıyorum.
İki tane.
O.
Süper. Hadi efsane. Öyle olmuyor yani. Efsane falan
Yine bir şey geldi. Kredi.
Krediyi de. Oo yüz kaldı. Bu arada arkadaşlar kuzenimin kupasına bakmayın. İğrenç kupalı. Arkadaşlar ya bu melekler geri mi gel?
Ya he he.
Ya dur Cemel. Şu melekler yeni mi gelmiş bilmiyorum ama eğer yeni geldi.
Senin kupan zaten senin kupan yüz otuz dört, benimki yüz dört.
Ha. Yakan savaşına girmiyorum dur. Ya yakan savaşına girmiyorum. Yakan savaşı kötü. Neyse.
Ya kötü ama ya. Oğlum keşke oyundakilerle mesajlaşabilsek düşmanlarımızla.
Mesajlaşabiliyor. Ha yok yok.
Hay düşmanlar.
Hayır.
Basketbol savaşı.
Basketbol savaşı değil çok var. Oğlum Cemert.
Ben
Oo, nasıl ölmedin lan?
ölmedim işte.
Dur. O topa geldiğin an ölmen gerekiyor. Ona göre. Adamlara top vereceğim. Adamlar inşallah.
Hadi oğlum ya. Of.
Hadi hadi. Aa. Lan ölmedi. Of gel lan gel.
Lan oğlum.
Kaç kaç tamam kaç. Kaç. Allah belanı versin.
Allah belanı versin ya.
Ne sabote atalım ya. Sabote gelmeden au. Lan nasıl? Böyle bir şey var mı?
Lan.
Cemert atacağım yere sıçayım.
Asıl ben senin ananı.
Hadi aç. Lan kaç. Lan gel lan.
Orası çocuğu, sen bana artistlik mi yaparsın he?
Lan sus!
Gel oğlum lan. Adamsan gel.
Değil mi?
Adamsan savaşalım.
Adamsan geldin, gel dedim.
Adamsan, adamsan top fırlatma lan.
Lan
Adamsan hadi.
senin dediğini duyuyorlar sanki.
Adamsan lan.
Senin dediğini.
Adamsan lan. Hadi gel oğlum, hadi lan. Hadi lan.
Sen ne diyorsun?
Öyle olmaz. Öyle olmaz. Adamsan tek tek gelin oğlum.
İşe gel.
Adamsanız tek tek gelin lan.
Ya kim benim bunu yaptı? Allah belanızı versin. Kim yaptıysa Lan Cemil.
Neyse. Adam adamsan adamsan gel. Tek tek tek.
Arkamda ben buraya kaçıyorum.
Teke tek savaşalım lan.
Lan
Teke tek savaşalım adamsan.
gel. Gel. Ne oldu bir.
Adamsan savaş. Teke tek savaşalım lan.
Yani ben almayın ya, almayın almayın ya.
Adamsan hadi lan.
Ya tutup bana ver. Allah'ını seviyorsan onu bana at. İyi ki bana at çocuk ya.
Oğlum aman.
Cemil aldım.
Oy.
Uy.
Oy. Biz kazandık. Yes be. Yes bar.
Arkadaşlar bu arada bizim biz çok güzel bir şey yapacağız inşallah.
İnşallah çok güzel bir şey yapacağız.
Yani biz harita yaptık. Kulübümüzün ismini ver. Dur, dur.
Aa, destansı.
İğrenç.
İğrenç.
Dur Cemil. Şimdi bak. Bizim kulübümüz var, tamam mı?
Kulübüm. Hı hı.
Kulübün ismi Cemilo K nokta. Eğer ismini değiştirelim. Gel. Cemil bir tablet ver. Tamam.
Tamam.
İsmini değiştireceğiz. Cemilo K'ye mouse'unuza bakmayın. Oğlum kulübün ismine ne oldu?
Evet tamam.
Ben kulübün ismini niye değiştirmiyorum ben?
Değiştiremiyorum. Bu sensin ya.
Allah. Yeni kulüp açalım o zaman. Olur mu? Cemil dur. Kulübü yeni bir şekilde oluştur. Çık kulüpten.
Tepki oluşturalım.
Aa, benim hesabım istedi. Diğer hesabım oldu bir saniye. Arkadaşlar benim diğer hesabım oldu. Durun. Durun durun. Dur Cemil Mert ver. Tamam. Dur sonra kulübe geri katıl. Cemilo. Hayır Cemilo K.
Hı.
Hayır hayır Cemilo K. Cemilo K yaz oraya.
Cemilo.
K.
Oğlum bu ne lan? Müslümanlar var. Bir de Beşiktaş.
Ya boş ver. Cemilo O yaz. Cemil
Oğlum nerede?
O
K nokta.
Tamam. Ara. İlk şuna tıkla.
Ha.
Katıla bas.
Tamam.
Oğlum bu zaten benim kulübüm lan.
Biliyorum. Şimdi ben aa kulübün kulübün adını değiştiremiyorum.
Bu başkan. Ben zaten başkanım. Çev çevrim dışı. Neyse ben... Oğlum da... Ana! Eşyalar açtım sonunda be. Oğlum ya.
Zeynep kulübün ismini YouTuber'lar.
Mortis'i gelişti yok ya Mort.
Neyse açıklamayı değiştirelim. Y T
O yeni ölür yani.
Cemilo. Arkadaşlar ismimiz Cemilo nokta K.
Allah.
Yapamadık çünkü.
Evet, çevrim dışı.
Neyse sana başkanlığı verebiliyorsam.
Neyse ben Ali'yi alacağım.
Dur bekle.
Ali'ye zaten az kaldı.
Seni başkan yaptım. Başkan yaptım. Kendimi başkan yardımcısı yaptım. Şunu da kıdemeliği kendime. Yine kendime yapalım. Başkan yardımcısı. Tamam şimdi ben diğer hesabıma
O kimin kulübü?
senin kulübün.
Ha.
Hı. Ben kendi hesabıma geri geçiyorum. Lütfen. Bütün şeylerinde.
Tamamdır arkadaşlar. Lan ne oluyor?
Boş ver, boş ver. Melekler şeytanlar açılmasına altı gün kalmış. Hadi gel. Hazırıma bas, tamam. Şurada.
Oğlum seninki niye daha hızlı başlıyor?
Ne bileyim internetin yoktur sen belki. Neyse ben. Kutu kasmaya gerek var mı yoksa insanları mı öldürelim?
Bence kötü tasarım.
Sen kutu kas, insanları öldüreceğim ben. Arkadaşlar ben biraz kötü oynuyorum. Kuzenim, kuzenime şaşırıyorum bazen ben. Ben nasıl kötü oynuyorum yani. Öyle. Lan! Allah belanı versin. Zeynep attığın yere sıçayım ben senin. Zeynep o kadar bok gibi at yaptın ki. Allah belanı versin. <laughs> Anladım. Şunu keriz. Bizim köyümüze yakın yaklaşan bir şey olarak.
Rozeti çalışmıyor. Durun. Arkadaşlar kulüp postası bunu söylüyorum. Bakın kulüp postası hepimizin amına koy. Okey. Hepimizin A M T. Okey. Anladınız siz. Hepimizin A M T. Gönderdik. Kulüp postası şöyle. Lan elli dokuz dakika da mı? Neyse. Şimdi hazırlayayım ben.
Let's settle this beef.
Ama dur karakterini değiştireyim. Sen de karakterini değiştir istiyorsan.
Yo.
Tamam post yapacağım ben.
Brawn and beauty.
Arkadaşlar bu arada eğer bize katılırsanız kostüm puanlama yapacağız.
Doğru da. Oğlum sen ne ara dört yüz kupa oldun lan?
Ama ben Cemil Mert karakterlerin kupası bu.
Ha.
Brawn and
Ben altı bin beş yüzüm. Ay altı bin elliyim yoksa. Kupam. Gerçek kupam altı bin elli, karakterlerimin kupası dört yüz falan oluyor işte. Allah e um burum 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 burum.
Hadi lan.
Efe abi kimse bilmiyor ama. Cemil çıkışa bas. Neyse ben sana gerek. Hak ne yazdın ama?
Hadi.
Oğlum ben bu karakteri seçtim diye mi bu kadar zorlar geldi? Neyse ya. İki saldıracağım çünkü çok zorlar geldi. Sabatını sabatını. Sabatını ooo. Benim oğlum oynayacak mısın? Neyse. Yani. Ay, şöyle biraz koyalım. Abi Ceymet ben bunlarla tek savaşamam, gel. Ya Ceymet gel gel.
Oh my
Arkadaşlar şoförüm biraz aptal olduğu için.
Lan sus lan.
Arım burum burum. Uy! Yemin ederim şans oldu.
Countdown, countdown to chaos.
Abi hayır. Ne yazdı? Ne yazdı?
Ben sana
Oğlum sen küfür yazma bari. Ay.
Bırak mısın sen? Cemert ben diğer hesabıma geçeceğim ama dur gelen kutulara. Ha, tamam. Cemert ben diğer hesabıma geçeceğim. Ya Brawl Stars iki tane hesabım var benim Brawl Stars'ta. El Primo.
Arkadaşlar bizi TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın.
Oğlum ben yeni ya. Oha bunu alalım doksan Cemert senin son yüz kaldı değil mi?
Nasıl? O yine gizemli veriyor.
Gaz seç o zaman. Ama dur bir şey bakacağım. Yani bakayım. Dur bekle. Dükkanda ücretsizini.
Dükkan günlük hediye ücretsiz kredi.
Ee, bir şey bakacağım. Bir de şey yap. O nereye gelmiş ama. Bir de kupalara bakabilir miyim?
Kostümler kostümler.
Kostümlerde bir şey yok. Bedava vermiyorsan. Eğer altı bir şey yaparsak veriyor mu? yüz kredi lazım bize.
Dur dur. Ana rastgele yedi e, e, on kupada.
Ya rastgele bir ender veriyor işte. Lan dur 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 hayır hayır. Tamam. Çift hesaplaşmaya girin. Sen çift hesaplaşmaya gir. Aa yok yok etkinlik öneriyorum. Musun sen ya? Hazıra bas, ne yazıyor ona? Yok. Hadi abone olmayanın evine baskın yaparız.
Here we go again.
Ne yapıyorsun oğlum?
Duvara vuruyorum.
Niye?
İşte.
Ha? Yardım et.
Lan.
Arkaya kaç, arkaya kaç. Lan arkaya gel. Allah'ım yarabbim tek kişilik savaşım olmalı. Gel. Lan nereye saklanıyorsun? Lan yardım et. Lan yardım et. Evet. Ya Cemar saklandığın yeri sıçayım ben.
Ben
Asıl ben senin ağzın. Of oğlum lan git lan.
lan.
Git oğlum git lan.
Gel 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 gel. Lan ulan.
Git oğlum git. Ulan.
Doğdum ya.
Biraz kibar olalım diyorsun. Senin ben ağzına.
Gel gel lan.
Lan ağzına.
Tipsiz. Tipsiz Edgar. Allah belanı versin. Abi şaka yaptım ya, yemin ederim. Ay şey, yemin ettim diyormuşum. Oha. üç yüz doksan dokuz doksan dokuz
Ya bak.
Bok Edgar. İyi aferin sana.
Neyse. Dört kupa da iyidir. Sonuçta dört kupa, dört kupa, dört kupa, dört kupa.
Time to take Spooky for a walk.
Oğlum bana niye vermiyor? Sana veriyor. Bu ne? beş savaş kazan bir. Brawl Pass'i öldü bunlardan. Bu ne? Ghost no. Primo, Primo. Ne oldu? Cemil Mert.
Hı.
Senle düello V S atalım mı? V S atalım bekle.